Mamo da.
Bugün sizlerle yeni FUT Draft'ın mobildeki oyununu oynuyoruz. Oyun başladı. Şimdi buradan kendimize bir formasyon seçiyoruz arkadaşlar. Şunu seçiyorum ben. 3-4-2-1. Şimdi ilk kaptanımızı seçeceğiz arkadaşlar. Kaptan Messi geldi. Messi mi Ronaldo mu? Ben Ronaldo'yu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi forvete geçiyoruz. İspanyol Ligi'nden gelse daha iyi olurdu ama burada Immobile seçeceğim arkadaşlar. Evet. Isco'yu seçeceğim arkadaşlar. Şuradan Neymar alalım arkadaşlar. Buradansa Juan Mata. Evet, Juan Mata'yı aldım arkadaşlar. Buradan Kante. Bakalım buraya. Şu an çok kötü bir kimya oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Messi geldi. Messi'yi alıyorum burada hemen. Şöyle değiştiremiyoruz mu? Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle yaptım. Tamam. İyi oldu böyle arkadaşlar. Mertesacker alacağım arkadaşlar burada. Şöyle yapacağız. Tamam arkadaşlar. Kötü geldi burada. Şunu alıyoruz. Bunu Mertesakir'i buraya koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Mustafi'yi alacağım ben. Kaleye de Forster. Şimdi arkadaşlar bakalım yedeklere. Yedeklerden kaleye Loris mi Neuer mi? Loris alacağım. Şunu alayım arkadaşlar. Coentrao. Burada Ribery'i alacağım arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, şunu alacağım. Schweinsteiger aldım. Doğru. Bir de Türk alalım arkadaşlar. Antalya Spor'dan Eto. Chamberlain. Yedeklere geçtik arkadaşlar. Martial alacağım. Hatta Martial'ı şuraya koyabiliriz. Evet. Buradan Coutinho'yu alalım. Coutinho'yu da şuraya koyalım arkadaşlar. Chamberlain buraya alalım. İngiliz ağırlıklı bir kadro kuruyoruz arkadaşlar şu an. Schweinsteiger buraya gelse. Evet arkadaşlar. Şimdi kim alıyoruz? Tabii ki Willian. Willian'ı da şu Ronaldo'nun yerine alsak arkadaşlar. Yok, Türk alalım bir tane. Evet, kim geliyor? Debuchy alacağım arkadaşlar. Debuchy'yi şuraya koyalım. Martial da buraya gelsin. Evet arkadaşlar. Kadro bu. Bakalım. Takım kimyası 70. 85 rating. 155'te Sukut tamamen. En iyi oyuncular Willian, Kante, Mustafi. Arkadaşlar tamam. Şunu bakalım arkadaşlar. Şuna hiç bakmadım ben. Arkadaşlar bir maç yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Evet. Maçlar kısa sürüyormuş arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Ya da bitirelim bunu full. Evet. Başlayalım. Pedro onlar da. Onlar attı. Biz 4-3 yenildik arkadaşlar.
Açalım gold pack'imizi bakalım. Evet. Tasci. Kim bu arkadaşlar? Kim? Menez alalım. Savel. Play diyorlar. Chelsea. Play. Evet. Real Madrid 2-1 yendi arkadaşlar. Play. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.